Selam. Bugün sizlerle birlikte yeni oyuncu odam olacak şeyi gösteriyorum. Bir dakika, ilk önce profil fotoğrafını ayarlayalım bunun için. Şimdi arkadaşlar profil fotoğrafını ayarladım video için. Şimdi bakın, yeni oyuncu odam olacak şey bu masa. Arkadaşlar bakın, normalde benim oyuncu odam, oyuncu masam bu masa. Bakın gördüğünüz gibi bu masa arkadaşlar. Ben burayı seviyorum ama yani bakın bu koltuğu, bu oyuncu koltuğunu arkadaşlar nasıl düzenlesem diyorum. Buraya alacağız ama bu oyuncu odası burada kalmayacak tabii ki. Arkadaşlar bakın size yerini göstereyim. Bakın buraya alacağız. Şöyle burada boş olduğu için buraya alacağız. Yani bunu. Şimdi arkadaşlar bakın buradaki şeylerden neylerden başlayalım? Buradan mı başlayalım yoksa buradan mı başlayalım? Yoksa şu kısımdan mı, şu kısımlardan mı başlayalım? Onu hiç bilmiyorum ama hiç bilmiyorum. Ama şöyle bir bakalım. Arkadaşlar burada kirli değil. Kirli tabii ki. Ee, ilk önce bunu bir sileyim bir dakika. Şimdi sanırım şarkı söyleyeceğim. İnşallah işte da beğenirsiniz. Ne kadar aşk arsa da mahalle, küsse de kullar, önümüze kadar giydirme yara, zonme yara, get yara, önümüzü yedirme yara. Şöyle temizliyorum arkadaşlar, siz görmüyorsunuz ama benim, dur bakayım temizliyorum. <laughs> Şöyle temizledim. İçinden çıkan kiri göstereyim mi? İnşallah YouTube'dan ban yemem. Siz fazla görmüyorsunuz ama şunu da bir çöpe atayım. O zaman gösterdim. Hadi görüşürüz.